Bize meme büyütme isteğiyle gelen kişilerde meme muayenesini yaparken aslında sadece memeyi ne kadar büyüteceğimiz, yuvarlak veya anatomik bir implant koyup koymayacağımıza değil, hastanın memesinin yapısına da çok dikkat etmemiz gerekiyor plastik cerrah olarak. Çünkü sadece volüm olarak farklılık veya asimetri değil, bazen yapı olarak da doğuştan, ergenlikte meme büyüdükçe ortaya çıkan bir farklılık olabiliyor. Tübüler meme veya tüberöz meme dediğimiz meme tabanının çapının daha dar, areolanın daha geniş ve bütün meme dokusunun neredeyse areolanın içine doğru fıtıklaştığı bir meme yapısını, eğer meme küçükse kişiler sadece küçük meme olarak değerlendirebiliyorlar ve bir büyütme ameliyatıyla da bu memenin normal gelişmiş bir meme gibi büyüyebileceğini düşünüyorlar. Ama tübüler memeye yönelik bir takım müdahaleleri de memeyi büyütürken ameliyata dahil etmek gerekiyor. Meme glandına yönelik, areolanın küçültülmesine yönelik veya meme dokusunun areolanın içine doğru fıtıklaşmasına yönelik yapmamız gereken bir takım müdahaleleri de meme büyütme ameliyatına eklememiz gerekebiliyor. Dolayısıyla biz plastik cerrahlar bir meme muayenesi yaparken sadece meme büyütmeye yönelik şeyleri değil, kişinin fizyolojisine uygun olan müdahaleleri de tespit edebiliyoruz.